O arkadaş ya. Ne güzel işmiş bu. Aslı Hanım'a yine hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Kadın yine prensesler gibi. Kocası kahraman Ferhat. <laughs> Kurtardı biricik karısını. Her şey onda. Her şey çok güzel. Jülide her şey çok güzel.
Sen iyice taktın bu insanları kafaya. Başka işin yok mu canım senin?
Yok canım, başka işim benim. Yok. İşim gücüm bu insanlar.
İyi de niye kızım? Farkında mısın? Kafayı kırdın kaç gündür ha.
Benim annem var ya. Annem yakın zamanda öldü. Acı içinde öldü. Biz bu insanlardan yardım istedik. Defalarca aradık. Onlar hayatlarına ara vermek istemediler ama. Kafayı kırmışım. Öyle mi? Bu iş böyle kalmayacak. O iş bende. <laughs> Halledeceğim ben.
Bana bak. Şunlar seni sordu. Git biraz takıl istersen.
Kime sordun? <laughs> Ay yok. İstemiyorum.
İyi sen bilirsin.
Açmayacağım. Açmayacağım. Sen daha çok merak edersin beni. En azından böyle başına bela alayım.
Niye ayaktasın sen?
Jülide yok. Gittim odasına baktım. Yok, arıyorum açmıyor. Sen neredeydin?
Bu kim ya? Alo.
Neredesin sen?
Aa, merhaba enişteciğim.
Neredesin söyle bakayım.
Ben ayağınızda dolanmak istemedim. Biraz dolanıyorum.
Tamam söyle bakayım sen bana neredesin?
Kadıköy'de kaçak bardayım. Teyzemi üzecek hiçbir şey yapmıyorum. Korkmayın işte.
Neredeymiş? Niye benim telefonumu açmıyor? Ferhat ben de geleyim lütfen.
Yat dinlen sen, hallederim ben. Sıkıntı yapma.
Hadi.
Yapma be. Hem yakışıyor mu seni gibi güzelliğe?
Çek elini dedim. Allah Allah. Sen kimsin lan? Sen kendini ne sanıyorsun? İt oğlu sen! Sen kimsin? Öldür lan! Tanıyor korkaksın. Bıraksana! Var ya. Ne yapacaksın lan? Yap bakayım.
Tamam gel hadi gel tamam. Yürü, yürü.
Kolay gelsin.
Bir şey mi oldu aslanım?
Ya Ferhat'a bakmıştım ben ama gelmemiş.
Hayır, gelmedi.
Gel sana bir şey soracağım. Benim yeğenim bugün kaçta çıktı evden?
Vallahi Ferhat abiyle beraber gittiler ama dönmediler. Yeğeninizi görmedim ondan beri.
Allah Allah. Birlikte mi çıktılar onlar?
Evet. Ferhat abi biraz sinirliydi. Yeğeniniz nereye gidiyoruz diye sordu ama Ferhat abi bir şey demedi.
Allah Allah. Jülide? Jülide? Neredesin sen? Ne oluyor?
Birazcık takıldım teyze.
Ne demek birazcık takıldım? Böyle mi takılıyorsun sen?
Özür dilerim.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Ya ne oluyor Ferhat?
Geç bakayım içeri sen.
Allah'ım aklımı yitireceğim. Ne oluyor? Kızı da azarlamışsın.
Hadi üşüyeceksin sen de, gir içeri bakayım.
Ya bir dakika bir şey söyler misin bana? Ne oldu?
Biraz kulağını çektim o kadar.
Ne için?
Bu sıralar fazla ortalarda dolaştı o.
Allah Allah, ortalarda dolaştı, ne yaptı? Kızın hiçbir şeyden haberi yok Ferhat.
Geçti bitti Aslı.
Bak ne olur rica ediyorum Allah aşkına. Tamam ben alışım senin beni azarlamalarına da. Bu genç kız anlamaz. Ne olur uğraşma onunla.
Hadi gel bakayım dinlen sen.
Ben gideyim de şu kıza bakayım bir.
Geç yat dinlen hemen.
Ya tamam da bir bakayım, görmedin mi halini Ferhat?
Bıraksan iyi olmaz mı o içkiyi?
O beni bırakmıyor.
Özge'nin sana ihtiyacı var değil mi?
Sana yok mu?
Bak bu doğru mu değil mi bilmiyoruz.
Bilmiyoruz, evet. Ama doğru da olabilir.
Neyse işte bu doğruysa
Söylesene. Söylesene. Eğer Özge benim kızımsa desene. Korkma Ferhat, öyle söyleyince hemen olmuyor.
ben bütün sorumluluğu alırım. Sıkıntı yok.
Biliyorum. Biliyorum.